Rahmi Özcan Spor Tesisi'nden herkese mutlu akşamlar sevgili izleyiciler. Bir tarafta siyah beyaz formasıyla Mamako takımı, diğer tarafta ise ligin tecrübeli ekiplerinden Karahacip Gençlik Spor Kulübü. Karşılaşma için her şey hazır. Osman İşcan'ın kramponlarını giymesini bekliyoruz sevgili izleyiciler. İşte görüntüye gelen isim Karahacip takımının kaptanı. Bir türlü hazırlığını tamamlayamadı. Şu an her şey için hazır. Hakem iki takıma da başarı dileklerini iletti. Müsabakanın hakemi Mustafa Tornacıoğlu'nun ilk düdüğüyle karşılaşma başlıyor. Her iki takıma da başarılar diliyoruz. Polat Aral'la oynadı. Bilal şimdi en geride topla buluşan isim. Sağ tarafa Polat'la oynuyor. Aziz tek top. Yusuf Polat'la oynadı. Önde baskı yapıyor Karahacip takımı. Abdurrahim. Düzeltiyorum, Abdurrahman. Şimdi tek toplar. Apo. Kaptırdı Tunahan. Aziz sağ tarafta topla buluştu. Rakibinden sıyrılmaya çalışıyor. Sıyrıldı. Pasını aktarabilecek mi? Savunmada kritik bir müdahale Emre. Müdahale yapan isim. Şimdi Tunahan. Uzaklardan müthiş bir gol. Ben para vermem diyor ama gollerine devam ediyor Tunahan. 1-0 oldu durum. Harika vurdu, harika, işte görüntüye gelen isim Tunahan. Yusuf. Güzel sıyrıldı Aziz. Topun altına girdi. Rakibin üzerinden aşırtıp sıyrılma çabası ama olmadı. Mükemmel bir pas. Şut geldi içeride. Polat karşılayan isim. Vural. Fatih topla buluştu. Fatih pasını verdi Tunahan.
Sen de abi bas abi.
Kaleye şut denemesi, top ağlara gidiyor, gol! Kalecinin büyük hatası. Seken topu ağlarla buluşuyor.
Harika bir gol. Üst üste iki güzel gol. Karahacip takımı Oğuzhan'ın ayağından gelen golle durumu 2-0'a getiriyor. Aral pasını verdi şimdi. Hazırlık pasları yapıyor Mamako takımı. Orta alanda yine top kaybı. Aziz kaptı topu. Verdi pasını Aral. Şutunu atacak Aral vurdu. Savunmada Emre müdahale eden isim. Tunahan. Döndü eksen etrafına baktı arkadaşlarına derinlemesine iyi bir pas. Bilal orada kademeye giren isim. Tek toplar. Polat. Şık hareketler. Yusuf öne açık vuracak mı? Yusuf, kaleci Osman İşcan. Harika çıkardı korner.
Aynı yerde bekliyorum.
Emre Tunahan'la oynadı. Tunahan tam bir oyun kurucu. Uzun bir top. İsabetli bir pas oldu. Murat orada topla çok oynadı, kaptırdı. Aral. 9 numaralı formayı giyiyor Aral. Kaptan Aziz. Pasını verdi. Tek toplar başarılı değil. Savunma girdi orada araya. Şimdi karşı atak şansı. Barajın mesafesi ayarlandı. Hakem işaretini aldı kaleciden. Tunahan serbest vuruşu kullandı. Uzun bir top. Orada Oğuzhan topla buluşan isim. Baktı arkadaşlarına. Yusuf var, onu karşılayan isim. Fatih. Fatih bırakmıyor mücadeleyi. Yusuf topuk pası denemesi başarısız. Atak devam edecek. Şimdi Murat. Kırmızı formalı Murat vurdu. Kaleci iyi çıkardı. Tunahan geriye döndü. Emre en geriye döndü orada Osman İşcan. Kalecisine kadar oynadı, hatalı bir pas. Aral, kaleci Osman. İnanılmaz hata ama telafi ediyor. Emre. Fatih çok güzel sıyrıldı. Fatih. Köşe vuruşu diyor hakem. Korner kullanacak. Ceza sahasının dışına gönderdi. Tunahan kötü bir vuruş. Şimdi Murat vurdu. Az farklı dışarı çıkıyor top.
Tuna şimdi arkadaşlarından destek bekliyor. Orada top kaybı. Aral kaleciyle karşı karşıya, gol olur mu? Aral vurdu. Bunu da kaçırdı Aral. Top oyunda. Top oyunda atak devam edecek. Apo şut dışarı gönderdi topu. Kaçar mı kaçmaz sevgili izleyiciler ama değerlendiremiyorlar bu pozisyonu. Aziz Aral'la oynadı. Aral savunma oturmuş durumda. Aral topla çok oynadı, baktı arkadaşlarına, sıkıştı oyun orada. Aral topun altına girdi, içeriye bir orta. Apo kaleciye müdahalesi var. Köşe vuruşu diyor hakem. Orta geldi, önde kafayı vuran isim Aziz dışarı gönderdi topu.
Beyler iyisiniz bak. Hadi.
Savunma çıkarken çok hatalar yapıyor Karahacip takımında. Pozisyonları değerlendiremedi Mamako şu ana kadar. Apo. Aziz. Aziz orada mücadeleyi bırakmıyor. Karahacip takımından Murat. O da yoruldu, bıraktı mücadeleyi. Şimdi Bilal. Pasını verdi Yusuf.
Aral sen de Aral.
Murat. Pasını verdi. Şut geldi. Dışarı çıkıyor top. Apo'nun önünde kaldı top. Apo vurdu. Savunmaya çarpan top kornere çıkıyor.
Abi tek de oynayın, kurbanınız olayım. Murat abi geldim. Murat Fatih geldi. Yaşlanmışsın be Murat abi. Boşa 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 git. Fatih kaçma basma. Kaçma.
Yusuf Polat'la oynadı. Aral orta alanda topla buluşan isim. Pasını verdi Apo.
Abi bitir.
Apo geriye döndü. Önde baskı yapıyor Mamako takımı Tunahan.
Aziz girdi orada araya. Karşı atak şansı Apo. Pasını verdi Aziz. Yanında Aral var. Aral'la oynadı. 3'e 2 yakaladılar. Tekrar Aziz. Aziz vurdu. Kaleci Osman İşcan iki hamlede topu kontrol ediyor.
İki yanaş. Bilal abi senin girmen lazım. Şimdi bak 3 kişiyiz. Adam bacağıma vuruyor, vuruyor, bacağım orada çıkıyor. Abi avantaj abi.
Beyler olur ya. Kardeş.
Topu bıraksan faydası tamam da avantaj. Avantaj.
Adam bir şey demez.
Hadi dönün hadi. Beyler hadi. La geldi abi. Aç abi oyunu geldi bak geldi.
İkinci yarı başlıyor sevgili izleyiciler. İlk yarı Karahacip takımının 2-1 üstünlüğü var. İkinci yarıda bakalım neler yaşayacağız, hep birlikte göreceğiz.
Dur. Hacım ha. Öyle özür dileyin, konuşun, şey yapın. Bir şey oldu mu başkanım?
Hocam. Hakem işaretini verdi. Tunahan topun başında. Samu'da uzaklaştırmaya çalışıyorlar. Çizgi üzerinde dönen top. Murat topu ağlara gönderdi. 3-1 oluyor durum. İkinci yarıya golle başladılar yine. Golün ismi Murat.
Hadi hadi sür sür, arkandayım, geliyorum. Ya yanaş.
Evde Aziz arkanda ya oğlum, istersen Aziz.
Polat içeriği doldurdu. Savunma hata yapmıyor Aziz. Kaleci Osman İşcan çift yumruk uzaklaştırdı. Tunahan pasını verdi. Savunmanın arkasına iyi bir pas. Topu ağlara gidiyor. Gol! Son dokunuşu Murat yaptı. Polat pasını verdi. 4-1 durum. Uzaktan şut Aral'dan. Kaleci Osman iyi uzandı. Kornere çeliyor topu. Tek toplar Aral. Polat'la oynadı. Polat çizgi üzerinde topla birlikte ilerlemeye çalışıyor ama rakibi Tunahan onu bırakmadı.
Biz varız da ileride oynuyoruz. Lan
Bilal sıyrıldı rakibinden. Oğuzhan mücadeleyi bırakmıyor Aziz. Top kaybı. Tunahan verdi pasını. Murat iyi sıyrıldı. İçeriye doldurdu. Kalecide kalıyor top. Bilal hücuma katkı sağlamak için ileriye çıktı. Şut atar mı? Pasını verdi. Tekrar Bilal. Önü açık. Bilal iyi düşündü ama isabetli bir şut olmuyor.
Gel amına koyayım gel.
Polat Bilal'le oynadı. Aral. Murat. Riskli hareketler. Aziz de geldi, orada baskı yapıyor.
Gene vur.
Murat vurdu, dışarı gönderdi topu. Polat iyi sıyrıldı, verdi pasını. Yusuf kaptırdı Murat. Osman İşcan pasını verdi. Şut kaleci. Bir şut daha içeriye doğru geldi. Şut orta karışımı bir vuruş oldu. Aziz. Uzun oynadı. Birebir yakaladılar tek başına. Polat bindirme yapıyor.
Fatih uzun oynadı. Oğuzhan. Şık hareketler Oğuzhan'dan. Sıyrıldı rakibinden. Polat var karşısında. Polat yerde. Devam etti pozisyon. Tunahan'ın şut denemesi. Üstten dışarı çıkıyor top. Polat. Polat vurdu, topu alana gidiyor. Gol. 4-2 oldu durum. Kendi çabasıyla güzel bir gole imza atıyor Polat. Polat. Aziz'le oynadı. Derinlemesine bir pas düşüncesi Aziz. Abdullah. Düzeltiyorum, Apo vurdu. Orada Emre'den seken top kornere çıkıyor. Mamoko'ya 3 gol lazım sevgili izleyiciler. Puan ve puanlar için Apo vurdu. Kaleci Osman, dönen top Aziz. Aral sıyrıldı. İçeriye bir orta daha. Osman'da kalıyor top ama öncesinde faul var dedi hakem.
Beyler hadi. Hadi beyler hadi. Polat, Polat, Polat. Aziz, Aziz, Aziz.
Aziz pasını verdi. Hatalı bir pas tek başına orada. Murat ama pas onu buldu. Derinlemesine iyi bir pas. Tunahan kaleciyle karşı karşıya. Kalecinin müdahalesi korner.
Adamı gördüm adama yaklaş oğlum şöyle ya. Adamı hissettir kendini. O adam nasıl geçiyor? O adam
İçeriye pas şut karışımı bir şut ama orada son müdahale yapan isim Oğuzhan. 5-2 oldu durum.
Bir Polat önüm boş. Ver abi gel. Kaçacak. Polat kalk.
Abdullah vurdu, dışarı çıkıyor top.
İyisin abi böyle.
İyi kontrol. Murat, Yusuf orada geçmesine izin vermiyor ama pasını aktardı Oğuzhan. Bir topuk pası denemesi başarılı değil. Şimdi karşı atak şansı Mamako takımı için Polat. Aziz oynadı.
Haydi gençler, haydi gençler, haydi.
Aziz pasını verdi Yusuf. Aral Yusuf'la verkaç denemesi. Yusuf baskı yaptı Polat. Kaleciyle karşı karşıya, Polat dışarıya gönderdi. Topa yetişen isim Aral. İçeriye bir orta. Kaleci Osman. Kaleye vursa gol atması içten bile değildi sevgili izleyiciler.
Apo abi boş bak Apo abi.
Apo girdi, çizgiye kadar indi ama dışarı gönderiyor topu. Şimdi Yusuf verdi pasını. Apo sola gönderdi. Orada Yusuf. Harika bir pas Emre. Emre şutunu attı. Dışarı gönderiyor topu Fevzi. Düzeltiyorum sevgili izleyiciler. Uzun bir top. Bilal orada savunmada araya giren isim. Maçta artık son anlar. Yusuf.
Apo abi geldi. Geldi. Geldi.
Apo şutunu attı, savunma karşılıyor. Apo tekrar kafayla indirdi. Polat. Apo. Şut Osman İşcan. Tekrar Apo vurdu. Tekrar Apo'nun şut denemesi. Savunma karşılıyor bölgede Aziz. Aziz direkten döndü top. Bu da gol olmuyor.
Haydi. At bir tane daha.
Yusuf. Şut geldi Murat'tan, kaleciden iyi bir kurtarış. Aziz. Apo. Şimdi orta geldi, kaleci Osman İşcan'la Polat orada çarpıştı. Osman kendini yere bırakıyor, hakem serbest vuruşu verdi. Hakem oyunu başlattı. Murat sıyrıldı, savunmanın arkasına bir bas. Fatih. Kaleci hemen eliyle başlattı Bilal. Maçta artık belki de son pozisyon. Apo. Bilal ileri çıktı hücuma destek vermek için. Polat. Şimdi tekrar Fatih. Fatih topukla bir vuruş denemesi.
Haydi.
Apo. Kaleci çıktı. Aziz vurdu kafayı. Ve karşılaşmanın son düdüğü geliyor. Karahacip takımı sahadan galip ayrılan taraf oluyor.